Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kıpkısa e, bir video ile beraberiz. Arkadaşlar e, sesim bazen robot gibi de gelebilir. E, çünkü ben telefondan kayıt yaptığım için internetle alakalı bir de e, GeForce Now. Şimdi arkadaşlar e, E T S iki nasıl e, telefonda oynayabiliriz? Tek E T S değil, A T S, Construction, bilmem ne bilmem ne, ta Steam'de artık ne kadar e, şeyiniz varsa nasıl telefondan oynayabilirsiniz onu göstereceğim. Arkadaşlar yani zaten bizim e, kanalın amacı E T S iki. O yüzden E T S ikiyi nasıl oynayacağınızı göstereceğim telefonda. Şimdi iki buçuk gigahertz minimum, maksimum da şey, e, beş gigahertz. Yani normal olarak beş gigahertz internet istiyor. Yani beş G diyelim. Şimdi arkadaşlar e, GeForce Now'a giriş yapıyoruz. E, ardından E T S'ye giriyoruz. Ve bizi yeni çeşit bir e, konsol e, karşımıza çıkıyor. Şöyle söyleyeyim. Bakın mesela e, şu an yüklüyor. Arkadaşlar e, bu video beş ya da on dakika falan, e, kısa, bayağı kısa e, bir olay. E, bir saniye. Evet, şimdi ben telefondan girdiğim için biraz şey oluyor. Hadi oyun açalım. Steam'e niye girdi anlamadım. Bir dakika dur. Baştan başlatalım mı? Oyuna gireceğine Steam'e giriyor ya. Ee, bu da yeni moda çıktı. Her neyse. Sıkıntı yok. Ee, biz yine E T S'mize girelim.
Evet, inşallah tek seferde girer. Bağlandı. Kuruluyor. Yükleniyor ve oyuna hadi gir. Hadi gir. Evet e, arkadaşlar, bilgisayarda değil e, telefonda da yüksek F P S alabiliyorsunuz. Anladık bayağı. Şimdi burada e, bizi şey karşıladı başta. Evet, E T S'imiz buradaymış. Ee, bizi niye Steam'e attı onu da bilmiyorum. Evet. Arkadaşlar e, gelelim e, E T S'nin faydalarına. Şimdi arkadaşlar e, klavye olarak ben tabii şöyle söyleyeyim. <clears throat> Sesim robot gibi gelebilir şu an. Evet arkadaşlar, e, gördüğünüz gibi E T S'mize girdik. E, telefondayız, saat sabah beş buçuğu. Şu an işteyim daha doğrusu. <laughs> E, hazır sessiz sakinken bir çekimde. Evet, navigasyon verisi güncelleniyor falan filan. Şöyle söyleyeyim. Mouse, mouse'un şu. İleri geri ileri geri aşağı yukarı falan filan. Şu A tuşu da e, sol, e, farenin sol tuşu.
Ee, ondan sonra mesela sür dediniz, klavyeyi açıyorsunuz. Direkt klavyeden ileri, sağ, sol basabiliyorsunuz. Gayet keyifli. Yalnız e, bir o kadar da zor. Şöyle söyleyeyim. E, şeyi zor yani. E, oynaması zor oluyor ama yine de oynanıyor. Başlarda ben hatta e, başlarken bir ara şey oldu. E, sürekli yan yatıyordum. Evet, sürekli yan yatıyordum. E, şu an E T S'ye girdik. Gördüğünüz gibi mouse'u böyle hareket ettirebiliyorum. Görüntü ayarlarına gelelim. Gördüğünüz gibi hepsi en yüksekte. Evet, şu an her şey en yüksekte ve F P S'i göremiyoruz şu an. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadar. Ben e, şu an çekmeyeceğim. E, yani çekmeyeceğim derken oynamayacağım şu an. Evet, videomuz bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Ses belki gidebilir sonlara doğru. O yüzden hiç kusuruma bakmayın. E, telefona girdiğim için böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.